Life's a bitch and then you die. Life's a bitch and then you die.
Reyizler herkese merhaba, yine beraber yine sizlerleyim. Bugün maalesef ki tatsız bir haberle karşınızdayım. Bu haber son durak ölüm haberi. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz aylarda bir kardeşimiz Galata Kulesi'ne normal insan gibi çıkıp etrafı izlerken korkuluğu aşıp aşağı atlamıştı. Normal insan gibi gelip orayı izlerken, manzaranın tadını çıkarırken bir anda kafasına koydu, karar verdi, eylemi yaptı ve aşağı atladı. Şu anda eylem hakkında güvenlik kamerası görüntüleri var. Güvenlik kamerasını inceledim ben. Görüntüye baktım. Çok soğukkanlı görünüyor ama aslında yaparken de o eylemi kararsız, yapsam mı yapmasam mı, yapsam mı yapmasam mı git gellerine dolaşıyor. Ama en sonunda ona sanki biri beyninden, işte en büyük sıkıntı bu işte. Ona sanki beyninden biri yap komutunu daha fazla verdiği için o eyleme kalkışıp kendini aşağı atıyor. Reisler, bu konu hakkında ufak bir konuşmuştum. Şimdi daha fazla bu konu hakkında konuşmayı istiyorum. Şimdi öncelikle reisler, ben bir söz yazmıştım. Bu sözü okuyanınız vardır, belki biliyorsunuzdur. İntihar etmek veya böyle bir dünyada kalmak ikisi de aptalca. Ama boktan da olsa yaşamaktan başka çaremiz yok. İster sürün, ister yoksulluk içinde, sefillik içinde öl. Ama her şeye rağmen yaşamalısın. Yani yaşaman gerekiyor. Yani bu intihar etmek ve bu dünyadan kurtulmak, bunlar bir çözüm değil. Yani bence gençler öncelikle mücadele özümsemesi gerekiyor. 20 yaşında bir kardeşimiz böyle bir eyleme kalkışmış. Böyle bir büyük bir karar vererek buna kalkışmış. Düşünün arkadaşlar ya, düşünün. Doğuyorsun, büyüyorsun. O kadar zaman geçirerek, o kadar zamanı isteyerek geçirerek veya istemeyerek geçirerek belli bir yaşa geliyorsun. Hayatın belki de en değerli, verimli yaşlarında bu eyleme kalkışıyorsun ve hayatını 3 saniye içinde bitiriyorsun. Yani 3 saniye bak, 3 saniye. 1, 2, 3, belki de o bile değil. Aşağı iniş 2 saniye olabilir. 3 saniyede her şeyi bırakıyorsun arkanda. Cidden ben bu intiharlara anlam veremiyorum. Ben şahsen isterdim bu kardeşimle bilsem, yani intihar etmek isteyen bir insanla gelip böyle karşı karşıya konuşmayı isterim. Ona bu eylemi yaptırtan nedir? Cidden canını sıkan durum nedir acaba? Cidden canını sıkan durum değer mi? Bak şu anda ülkemizin gençlerinin en çok canını sıkan durum belli. Ekonomik sıkıntı, ekonominin bozuk olması.
Ama arkadaşlar maalesef ki ekonomi bozuk ama yani bunu toparlayamayız. Çaremiz ne? Çaremiz isteğimizi kısarak yaşayacağız. Başka çaremiz yok. İsteğimizi kısarak yaşayacağız. Yani onlar böyle yaşıyor, şunlar böyle yaşıyor, ben niye yaşayamıyorum? Bunlar böyle, ben de öyle yapmak istiyorum. Yani etrafa sürekli böyle onlar gibi olmayı isteyerek, bunlar gibi olmayı isteyerek, hep böyle imkanları ortaya koyarak yaşamı daha da böyle eziyetli hale getiririz. Bu tarz şeyleri beyninizde takıntı haline getirmeyin. Ya onlar böyle, Avrupalı gençler burada bu yaşta bunları yapıyor falan filan tarzında laflara fazla kendinizi kaptırmayın. Bu tantana beyni daha da fazla intihara doğru düğümlüyor. Sadece olan durumunuzla bulunan durumunuzu en iyi şartlara getirmek için zorlayın ama olmazsa da zorlamayın o kadar. Ya çünkü bir yana sonra cidden, cidden takıntı haline getiriyor. Bu arkadaşlarımızın tam olarak sıkıntısı neydi bilmiyorum. Şimdi intihar etmeden önce annesiyle konuşması var. Annesine demiş, aramış oradan. Burası çok güzel anne. Çok güzel esiyor demiş. Yani manzara tadını çıkarmış belli ki. İstanbul'u görünce o da orada büyülenmiştir. Ama keşke çıkarmaya devam etseydi. Keşke böyle öyle eyleme hiç kalkışmasaydı. Bu tarz haberleri görünce üzülüyorum. Yani bunlar üzücü haberler. Bu tarz haberler umarım daha fazla görünmez. Genç kardeşlerime nasihatımdır. Yani bir abi sözü, yaşım 26, altımdaki veya üstümdeki kardeşlerime fark etmez. Nasihatımdır. Her zaman önce yani kendi yolunuzda iyice her şeyi zorlayın. İyice mücadele özümseyin. Ondan sonrasında baktınız olmuyor, artık benden bu kadar deyin ve hani olan buymuş galiba deyin ve artık beklentinizi yükseltmeyin. Gerek yok bunlara. Beklentiyi çünkü hep yukarı çekince, hep onunla varmak için çabalayınca ama o sana hiç gelmeyince artık içinde iyice bir yaşamdan keyifsizlik oluyor ve bu yaşamdan keyifsizlikle artık yaşanmıyor. O yüzden bunlara bu kadar fazla takılmayın. Sadece anı yaşayın ve anı bir şekilde güzelleştirin.
Bir şekilde mutlu yaşamaya çalışın. Ne kadar mutlu yaşanır o da meçhul ama bir şekilde elinizden gelen imkanları daha doğru, daha verimli kullanın. Bunlar gerekli. Yani bu kardeşimiz böyle bir eyleme kalkışmış, bu eylemi yapmış. Çok üzücü bir durum. Umarım ki bunları bir daha görmeyiz. Benim rooftop tırmanışlarımda bana denilen soru da vardı. İntihar etmeyi düşünüyor musun? Hiç intihar etmeyi düşündün mü tarzında soru vardı. Yani bu eylemi düşünmek hiç aklıma gelmedi, böyle bir şey düşünmek. Yani hiç düşünmedim. Ama yani etrafa bakınca, yukarı çıkıp şehri izlerken etrafa bakınca şehrin ne kadar böyle bomboş, anlamsız olduğunu görüyorum. Ve bu bomboşluğun içinde daha ne kadar kaybolurum ki, daha ne kadar boğulurum ki diyorum. Yani aşağı indiğimde yine aynı boğulma, yine aynı stres, yine aynı huzursuzluk benim içimi dolduruyor. Yani yukarıdayken bir nebze olsun uzak kaldığım için herhalde ve etrafı böyle gözlerimle net gördüğüm için bir anlık rahatlıyorum. Kafam bir şehrin o stresinden, o yoğunluğundan kendini kurtarıyor. Ama intihar etmek çözüm değil. Aynı şu anda okumanın çözüm olmadığı gibi intihar etmek de çözüm değil. Maalesef ki bu eylemlere kalkışmak gereksiz. Umarım bu tarz olayları daha ülkemize yaşanmaz. Ama maalesef ki ölüm, her daim ölüm şehrin içinde dolaşıyor. Sadece soluma dönüyorum ve ölüm sağda kalıyor. Olay böyle, günler böyle geçiyor hala. Neyse reisler. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.